Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan selamlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi <clears throat> e, sistemimiz full dolu. Hemen hemen şu anki öyle bir şey göstereyim arkadaşlar. Bir saniye.
Hala aklımdasın, kimse yanılmasın, unutamam.
Şu an akümüzün içindeki amper tam tamına yüz amperimiz, şu an yüz amperimiz mevcut akümüzün içinde. Bu da yüzde doksan altı doluluk oranı. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çamaşır makinesini çalıştırdım. Görmüş olduğunuz gibi kırk derece sekiz yüz devirde otuz yedi dakikalık bir yıkama süresi. Ee, kırk derece yüksek bir sıcaklık derecesi oluyor arkadaşlar. Ee, kırk derecelik yıkamada hemen hemen iki bin iki bin yüz wattlık bir yük çekiyor çamaşır makinesi. Hani çoğunlukla e, solar sistem kuran arkadaşlar, nasıl diyeyim, yani e, şirketler sizi uyarır. Yok gece şu çalışmaz, bu çalışmaz, çamaşır makinenizi, bulaşık makinenizi, bilmem neyinizi gündüzleri güneş varken kullanın diye. Arkadaşlar yani akşam siz bir ocak çalıştıracaksınız bin yedi yüz wattlık, klima çalıştıracaksınız bin, bin iki yüz wattlık. Bu maksimum iki bin, iki bin yüz watt çekiyor. Öyle, ama öyle bir şey değil, mantık bu. Mantık sürekli iki bin watt çekmiyor. Suyu belirli bir kırk dereceye getirene kadar ısı rezidans çalışıyor ve o sıcaklığa ulaştıktan sonra rezidans kapanıyor. Sadece çamaşır makinesi normal gücünü, yani yüz, yüz elli watt, iki yüz watt motor gücünü sadece harcıyor. Ondan sonra bir sonraki durulamada yine tekrardan rezidans çalışıyor. Yani toplamda belki on beş yirmi dakikası rezidans çalışıyor. iki bin yüz wattlık e, kısmından bin, bin yüz watt elektrik harcıyordur. Dediğim gibi yüz amperle başladık. Çamaşır, çamaşır makinesi yıkamayı bitirene kadar bakalım kaç amperlik bir yük harcayacak, onu göreceğiz. Şu an ne çalışıyor sistemde görelim. yüz otuz beş watt'tan başladı. Şu an inverter elli watt çekiyor. Burada bir tane T V'miz var. yüz wattlık. Arkada bir tane L E D lambamız var. on wattlık. İçeride bir tane L E D lambamız var. on wattlık. Dışarıda bir tane L E D lambamız var. on wattlık. Buradaki ışığımızı kapatacağız arkadaşlar. Yani hemen hemen toplamda görmüş olduğunuz gibi yüz yirmi, yüz, yüz yirmi wattlık bir yük çekiyor. Şu an rezidans devreye girecek. Görelim ne zaman devreye girecek. Sizlere anlık olarak her şeyi göstereceğim burada.
altmış üç watt'a indi. Şu an çamaşır makinesi durdu. Şu an tekrar çalıştı. yüz seksen. Yani yüz seksen wattlar, iki yüz wattlara çıkıyor, geri düşüyor. Daha ki rezidans çalışana kadar. Rezidans daha çalışmadı. Şu an fan çalışınca rezidans da çalışacaktır. Bir de size e, prizin panelinden, monitöründen göstereyim arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi yüz doksan altı wattlık bir yük çekiyoruz. Bu da hemen hemen üç buçuk ampere tekabül ediyor. Akümüzün içinde yüz amper şu an halen mevcut. Buradan çıkalım. Tapo. Tapo'ya giriyoruz. Burası kamera, burası priz. Görmüş olduğunuz gibi Eko Enerji yazmışım. Şu an ekran gelecek. Ee, Wi-Fi'yi açmamışım, bir saniye. Hotspot açıyorum. Çünkü internet, internetle çalışıyor arkadaşlar. O sebepten dolayı. Şu an tekrardan geçelim. Şu an üç cihaz bağlandı. Gelmesi lazım şu an. Şu an rezidans çalıştı mı çalışmadı mı bilmiyorum. Burayı görmemiz lazım. Evet, şu an internet kamera bağlandı. Prizin bağlanmasını bekliyorum. Niye bağlanmadı bu? Rezidans çalıştı arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi iki bin yüz altmış wattlık bir yük çekiyoruz. Bu da hemen hemen kırk bir ampere tekabül ediyor. E çalışsana arkadaşım. Ah, şimdi bağlandı. Girelim. Evet arkadaşlar, şu an görmüş olduğunuz gibi burası iki bin kırk beş wattlık bir yük çekiyor, gösteriyor. Orada e, inverter kendi başına olduğu için prize bağlı değil. İnverterin çektiği e, watt değerini direkt akü B M S'si gösteriyor. Burası göstermiyor. Burası sadece şu an prizden sonra çekilen güç bir tek burada gösteriliyor. Ee, öyle diyelim. Daha fazlasını göster. Takvime gelelim. Geçen ay arkadaşlar toplamda ay boyu hemen hemen elli dört K W'lık bir elektrik harcamışız. elli dört K W'da yüz altmış yedi T L'ye tekabül ediyor. Görmüş olduğunuz gibi her gün günlük olarak günde kaç watt elektrik harcamışız. Hepsini detaylı olarak görebiliyoruz. Yani bu, bu prizi almanızı tavsiye ediyorum. Şu an dün bir Mart'tı. Ee, evet. Dün bir Mart'tı. Bugün iki Mart.
Tekrardan öyle geçelim. Dün bin doksan beş wattlık bir yük elektrik harcamışız. Görmüş olduğunuz gibi bin doksan beş watt. Bugün altı yüz altmış wattlık bir yük harcamışız şu an. Ee, çamaşır makinesinde çalıştık. Hemen hemen eğer beş yüz altı yüz wattlık bir yük harcarsa bu da hemen hemen bin bin iki yüz wattlara takabilecek. Tabii ki akşam on ikiye kadar elektrik harcayacağız. Belki klimayı da çalıştırırız. Bugün fazla soğuk değil. T V çalıştırmışız. Lambalar çalıştırmışız. Kahve yapabilirim. Çay yapabilirim. Bu yüzden şu an, e, ne kadarlık bir enerji harcayacağımı daha bilmiyorum. Ama tabii ki de şu an hemen hemen iki bin iki bin beş yüz wattlık bir enerji daha harcayabilirim. Yani bu, e, kırk yedi volt diyelim. kırk yedi volta kadar üç bin beş yüz wattlık bir yük harcayabiliriz. Yani mevcutta üç bin beş yüz wattlık bir yükümüz duruyor harcamak için. Görmüş olduğunuz gibi iki bin wattlık bir yük çekmemize rağmen inverterimizin fanı çalışmış ama düşük kademede çalışmış arkadaşlar ve hiçbir şekilde ses çıkarmıyor. Belki duyuyorsunuz. Hiçbir şekilde ses çıkarmıyor. Sol inverter olsaydı vay halimize, kulağımız sağır olurdu fan sesinden. Hatta elli wattlık bir yükte bile fan açıyor. Ama, e, Excelon kırk sekiz voltluk sistemimiz hiçbir şekilde fan açmıyor. Şu an dediğim gibi fan açmış. Makine yukarıdan hafiften ısınmış diye kendini soğutmaya çalışıyor. Bir de iki bin wattlık bir yük çekmişiz. Tabii ki de, e, fanı açmak zorunda. Açmasına rağmen dediğim gibi hiçbir şekilde ses çıkarmıyor. Yani yok denecek kadar sessiz. Evet, burası devam ediyor. Burası devam ediyor. Bakalım durum ne? altı yüz altmış demiştik. Aa, <laughs> ya, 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 ya. altı yüz yetmiş watt'a yükselmiş. Şu an hala hazırda iki bin kırk yedi wattlık bir yük çekmeye devam ediyoruz. B M S devresine geçelim tekrardan. yüz watt demiştik. doksan yedi watt'a düşmüş arkadaşlar. Şey, doksan yedi ampere düşmüş. Şu an halen kırk, kırk bir kırk iki amperlik bir yük çekmeye devam ediyoruz. Ta ki rezidans durana kadar. Ee, dediğim gibi yani bir saatte, e, iki bin wattlık bir yük çekmeye devam edersek, e, hiç durmadan kırk iki amperlik bir, e, yük harcayacağız. yüz amperden de kırk iki ampere düştüğümüzde hemen hemen elli şey, e, evet elli yedi elli sekiz amperlik bir yükümüz kalıyor. Yani demek istediğim, çamaşır makinemizi iki bin wattlık bir yükte, hatta çamaşır makinesi demeyelim, klima, televizyon, herhangi bir şeyi kullanırsak elli ampere kadar iki bin watt harcayabiliriz. Ki geriye kalıyor e, elli amper. elli amper de iki bin watt desek bu da e, hemen hemen dört bin watt'a tekabül ediyor. Yani oluyor ki e, lityum akümüz bize tam tamına dört kavalık bir enerji kullanmamıza izin verir. Böyle arkadaşlar e, ufaktan bir hesaplama yaptık ve hesaplama e, tam tamına uydu. E, <clears throat> bu hesaplamaları kafama göre yapmıyorum arkadaşlar. Sizlere monitör üzerinde her şeyi göstererek hesaplama yapıyorum. Dediğim gibi kırk iki amper, yani bir saat kırk iki amper, kırk iki amper de iki bin watt'a tekabül ediyorsa e, kırk iki ampere düştüğümüzde geriye kalıyor ki elli sekiz amper. E, evet, iki K V kırk iki amper, dört K V seksen dört amper, geriye hemen hemen on altı amperimiz akünün içinde kalıyor. Yani akümüzden dört K'lık bir yük kullansak bile içinde on altı amperlik bir yükümüz durmaya devam ediyor. on altı amper de hemen hemen <coughs> altı yüz yedi yüz watt'a tekabül ediyor. Bu da e, topladığınızda hemen hemen beş K'lık bir elektrik diyelim. Çünkü e, akümüz yüz beş amperlik. E, üstünde beş bin dört yüz watt yazıyor. beş bin dört yüz watt değil. E, beş bin wattını ama rahat rahat kullandırabilir. Böyle diyelim. Nasıl arkadaşlar? Hesaplamam güzel mi? Sizlere bütün hesaplamaları monitörler üzerinden göstererek sizlere e, canlı bir şekilde neyin ne kadar çektiğini, e, hangi akünün kaç amper e, olduğunu, e, çektiğimiz wattın kaç amper olduğunu, e, akümüzden kaç amper, kaç watt'a takabül ediyor. Her şeyi sizlere detaylı bir şekilde şu an gösteriyorum. Aklınıza takılan yerler varsa e, soru yorum kısmında soru sorarsanız elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Herkese iyi akşamlar.